Selam arkadaşlar. Bugün o böyle restoranlarda yediğiniz e, rakının yanındaki meze olan salatalık mezesi yapacağız. Hemen malzemelere geçiyoruz. E, salatalıkları olabildiğine böyle çekirdeksiz salatalık tercih edin. Gerçi benimkinin bazılarında çekirdekli olabilir ama bulabildiğim buydu. Ee, onun dışında hemen e, isotum var. Sarımsak sosum var. Bu sar-, sarımsak sosunu benim kanalımda mevcut, ben yaptım. Veya iki diş sarımsak rendeleyin kafanıza göre. Ee, karabiber, pul biber ve sumak kullanacağım. Genelde e, sumak kullanılmıyor bunda ama ben çok sevdiğim için kullanıyorum. İstediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Hemen e, limon suyumuz var. E, tuzumuz var. E, kekik yağı kullanacağız. Taze kekik yağı, zeytinyağı kullanacağız. E, malzemelerimizden sadece nar ekşisi eksik. O da markete gitmeye üşendim şimdi. O yüzden nar ekşisi yok malzemelerimiz arasında. O yüzden sizde varsa siz kullanabilirsiniz. Şimdi salatalıklarımızı baş ve uç kısmını keseceğiz. Ondan sonra da olabildiğince ince ince doğrayıp e, süzgece koyacağız. Hadi bakalım salatalıkları doğrayarak başlayalım. Evet, salatalıklarımızı ince ince doğradık arkadaşlar. Şöyle inceliğini gösteriyorum. Buradan baktığınızda karşıyı görmeniz gerekiyor. Görüyor musunuz? Evet. Tabii bu da işin şaka yanı. Şimdi salatalıklarımızı şöyle kabımıza aldık. Burada bir kilo kadar e, salatalık var hemen hemen. E, arkadaşlar bu salatayı hem salata diyebiliriz hem de meze çeşidi. Bunu yapıyorsunuz, dolaba koyuyorsunuz. Böyle üç gün bile tek kişi olsam da iki günde bitiriyorum yani. Sürekli böyle hmm, yeme ihtiyacı duyacağınız bir meze tarifi. Şimdi hemen bu salatalıkların suyu çıkması için şöyle biraz tuz serpiyoruz. Çok tuzlu yapmayın. Böyle turşu tuzlu kıvamında olsun. Ben az ekleyeceğim. Duruma göre sonradan tuz eklerim arkadaşlar. Şimdi salatalıklarımızı bu tuzla şöyle iyice harmanlıyoruz. Hafif böyle masaj yapar vari. Şöyle yoğuruyoruz. Böyle kendini bırakana kadar. Şöyle iyice tuzunu yediriyoruz arkadaşlar. Her yerine tuz bulaşsın istiyoruz. Kim o be? Casper sen misin?
Şöyle iyice tuzu yediği zaman da zaten kendini bırakacaktır. Casper bağırıyor ya. Casper. Of Casper ya. Kapıyı aç diyor. Lan kapı açılmıyor. Gel. Hayır, gel dedim. Oradan, oradan içeri girme. Hı. Çık. Bak kolonyayı alırım bak. Kolonya nerede? Kolonyadan korkuyor da. Kolonyanın adını da biliyor. Lan! Rüya mı gördün? Ne güzel uyudun sen. Ne yapıyorsun ya? Ben de seni seviyorum aşkım canım bir tanem. Annesi yesin. Korkmuş bu ya. Tamam lan. Şimdi salatalıklarımız bence böyle bir yumuşadı. Zaten dokununca anlıyorum. Casper sakın sakın. Sen beni biliyor musun sen? Şimdi suyunu bırakması için hepsini buraya tekrar karıştırarak. Lan sus! Allah Allah. Bak üzerine zeytinyağı dökerim. Çin işkencesi. <laughs> Lan. Şöyle yine karıştıra karıştıra süzgecimize alıyoruz arkadaşlar. Benim pek vaktim yok. Lan! Şşt! Bak sinirleniyorum. Lan git. Eşşoğlu eşeğe bak sen. Sen var ya sen. Bir tarif yapacağız yaptırmadın ha. Ay bazen sinirleniyorum böyle yapınca kedilerime ya. Ama asla zarar vermiyorum. Sadece bağırıyorum yani. Bak görüyor musun? Hala miyav da miyav. Kafam karıştı. En son ne diyordum? Ha, suyunu bırakması için böyle alıyorum süzgeci. Vaktim olmadığı için bir saat kadar bekleteceğim. Aslında siz bu şekilde buraya kadar yaptıktan sonra gece yapacaksınız. Dolaba bırakacaksınız. Sonra sabah çıkarıp diğer malzemelerle harmanlayacaksınız. Ee, öyle daha iyi oluyor. Benim vaktim olmadığı için şunun ağzını kapatıyorum. Bir saat bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, salatalıklarımızı bir saat beklerim. Bir buçuk saat kadar bekledim. Şöyle fazla da suyu çıkmadı. Bakın öyle az bir suyu çıktı. Hemen onu mezemizi yapacağımız kasenin içine aldık. Hemen tuzuna bakıyorum bir tane. Hmm. Tuzu iyi arkadaşlar. Şöyle limon suyumuzu gezdiriyoruz. Ekstradan tuz koymayacağım. Sonra da bu kendi yaptığım yine kekik yağı arkadaşlar, kanalımda mevcut. Ben çok sevdiğim için hem de çok yararlı olduğu için yemeklerime, salatalarıma kekik yağı koyuyorum arkadaşlar. Cildime falan da kullanıyorum. Siz de yoksa koymayabilirsiniz. Sonra biraz da soğuk sıkım Akçay'dan aldığım zeytinyağını ekliyorum arkadaşlar.
Şöyle sarımsak sosum vardı. Bunu kendim yapmıştım. Kanalımda mevcut. Onu da ekliyorum. Şöyle kaşığı da iyice kaşıkta kalmasını istiyorum. Bunu da ekledikten sonra hemen sumak, e, pul biber ve karabiberimi de ekliyorum. Ve bir çorba kaşığı kadar da neydi bunun adı ya? Heh, isot. İsotumuzu ekliyorum arkadaşlar. Ben yağını az döktüm. Biraz daha yağ ekliyorum. Şimdi iyice bunu harmanlıyoruz, karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra da servis tabağımıza alacağız. Hadi bakalım. Ben şunu karıştırayım biraz, döneceğim. Ve salatalık mezemiz hazır arkadaşlar. İster yemeklerinizin yanına, ister sadece, isterseniz içine yoğurt koyarak cacıkvari bir şekilde tüketebilirsiniz. Şöyle hemen ben düz siyah bir tabak kullanacağım servis tabağı olarak. Salata tabaklarımı bulamadım yine taşınacağım için. O yüzden kolilere koydum eşyalarımın bazı kısımlarını. Ya Casper, kardeş o, ona miyav denir mi? Şöyle hemen servis tabağına alalım arkadaşlar. Şöyle dolu dolu. Hmm. Evet, servis tabağımızı tamamını almasak da yarısı burada kaldı. Şimdilik ben yiyeceğim kadar aldım. Hem sağlıklı hem besleyici hem ee, hafif, hem içindeki bulunan acılar ve baharatlarla yağ yakmanızı sağlayacak güzel bir e, salata, salata, salatalık salatası hazırladık ya da salatalık mezesi hazırladık. Ee, bu kadar tarifim. Tarifimi beğendiyseniz arkadaşlar beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.